Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz gün, e, dün gece yani, e, Sims'e yeni bir güncelleme geldi Sevgililer Günü için. E, şu anda görebiliyorsunuz zaten. E, oyunun logosu değişti. Yeni bir fragman geldi. E, izleyebilirsiniz siz de. Cihazınızın marketinden her zaman gibi e, Sims'i güncelliyorsunuz. Daha önce güncellemenin nasıl yapıldığı ile ilgili videolar çekmiştim. Unutmazsam linkini de açıklama kutucuğuna koyarım. E, oradan bakabilirsiniz. Onun için şu anda güncellemenin nasıl yapıldığını tekrardan göstermeyeceğim. Ee, sadece gö- burayı göstermek istedim. Yeni logonun değiştiğini falan. Ee, direkt oyuna girmek istiyorum. Ee, bayağı bir değişiklikler yapıldı yine. Şimdi girelim. Oyuna ilk girdiğinizde size bu şekilde e, yeni gelen görevi önünüze çıkartıyordu. Ama ben e, nasıl olduğunu önceden bir kez göreyim diye e, video çekmiyorken oyunu güncelledim ve bunlar bana çıktı. Dolayısıyla onların fotoğraflarını çekmiştim. Şu an size fotoğraf üzerinden göstereceğim. Bazı şeyleri de oyunun içinde anlatacağım. İlk başta e, Plant a Banana Tree'yi görüyoruz. E, bir muz ağacı almamızı ve oradan muz toplamamızı istiyor. E, muz ağacını buradan alıyoruz. Şu an oyuna girdim ben tekrar. Home Store'a giriyoruz. Zaten ilk kategori e, Event Items olmuş. Yani olay eşyaları. Ee, burada en başta Banana Tree'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Ben ondan aldığım için şu anda kilitli bende. Çünkü zaten dört tane alınabiliyordu ve dört tane aldım. Ee, burada görüyorsunuz. Simlerime de şu anda ektiriyorum. Muz topluyorlar ağaçtan. Ee, bu şekilde ilerliyoruz. Üzerlerine tıklayarak da e, bu şekilde e, muzlarımızı alıyoruz. Yukarıdaki bu ikonu da görüyorsunuz. Ee, buradan e, ilerliyor oyun. Buradan takip edebiliyorsunuz. Şimdi biraz anlatacağım. Muz topladıkça şu ilk baştaki e, Island Boat e, kutucuğunu görüyorsunuz burada arkadaşlar. E, o tik oldu bende. Çünkü yeteri kadar muz topladım. E, ve Island Boat'un kilidini açmış oldum. Orası bizim e, yeni adamız. Biliyorsunuz daha önceden de bir tane adamız vardı. Mystery Island. E, yeni bir tane daha ada eklendi oyuna güncellemeyle birlikte. O da burada. Şimdi oraya da gireyim. Ee, ilk başta bir kere muz topluyorsunuz ve bir kere muz topladıktan sonra size oranın kilidini açıyor. Dediğim gibi ben video çekmiyorken güncellemeyi aldığım için oraları gösteremedim ama zaten e, çok fazla anlatılacak bir şey yok. Muz topluyorsunuz ve açılıyor. Oyun zaten sizi yönlendiriyor oralarda. Tıklamanız gereken yerleri yanıp söndürüyor vesaire. E, bu şekilde buraya geldik. Yeni adamız burası. Görebildiğiniz gibi kilitli alanlar var. E, bayağı bir kilitli alan var. Sırasıyla buraları açacağız. Nasıl olacağını da şimdi söyleyeceğim. Ama oralara geçmeden önce e, biliyorsunuz ki yeni alanlar açtığımızda biz böyle dağınık yerler oluyor.
E, ve oraları topluyoruz ilk başta. Daha önce alışveriş merkezinde, restoranda veya işte başka yerlerde, at çiftliğinde buraları yine bu şekilde temizlemiştik görevi başlamadan önce. Şu an gördüğünüz gibi simlerin bu işlemi yapıyorlar. Ee, ondan sonra kilitli alanları yavaş yavaş açmaya başlayacağım. Sizin de önce bunu yapmanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki en fazla on tane simi e, bir alanda barındırabiliyoruz. E, on tane siminizi buraya çağırıp on tanesini birden çalıştırırsanız daha önce de birçok kez söylediğim gibi daha hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. E, alanların nasıl e, açılacağına gelirsek, şöyle şuradan bir yerden başlayayım, baştan başlayayım. Mesela e, farklı farklı alanlar var arkadaşlar. Buraya görüyorsunuz Sea View Bungalow yazıyor. E, buraların e, ilk başta şunu söylemem gerekiyor ki buraların hepsini meyve toplayarak açıyorsunuz arkadaşlar. E, o meyve ağaçlarından meyve toplaya toplaya zamanla buraların kilitlerini açıyorsunuz. Birazdan bunu birazcık daha ayrıntılı şekilde anlatacağım. Önce alanları göstermek istiyorum, farklı alanları. Bu şekilde e, bir alan var, dinlenme alanı gibi. Zaten fotoğrafını görüyorsunuz sol tarafta. Diğer bir taraf e, Wedding Coast Venue. E, şimdi e, biliyorsunuz ki simlerimizi evlendirirken sadece onların evinde bu olayı gerçekleştirebiliyorduk. Başka herhangi bir yerde simler evlenemiyorlardı. E, ama artık bu alanda da e, simlerinizi evlendirebileceksiniz. Gördüğünüz gibi burada onlar için bir evlilik alanı var. Burasında kilidini açtığınızda simlerinizi burada evlen-, evlendirebileceksiniz. Kesinlikle e, daha hoş olmuş evde evlenmektense. E, yeni bir, bir, bir tane daha alan. E, burası e, sahil diyebiliriz. Sunbath Beach diyor. E, şu, şey, konuşamadım. Şezlonglar falan var. E, görebildiğiniz gibi. Burası da sahil, çok anlatılacak bir tarafı yok. Ve beach voleybol. E, burada da sahil voleybolu oynayabilecek bir e, alan var. Simlerimiz burada voleybol oynayabilecekler. E, şu tarafı gösterdik mi? Göstermemişiz. Coastal Dining diyor. Burası da böyle akşam yemeği yemek için e, simlerinize hoş bir ortam. Biliyorsunuz Sevgililer Günü güncellemesi olduğu için bu şekilde e, şeyler var. Bu tarafta da bir yer varmış. Bakalım Suncoast Bar. Buraya da bir bar açılacak arkadaşlar. Yeni bir barımız olacak burada. Ve bana en çok e, güzel gelen yer de burası son olarak. Burayı, burası arkadaşlar gölet gibi bir yer ve buranın içinde deniz kızları yüzecekmiş. Görebildiğiniz gibi resimde görüyorsunuz zaten. Beni en çok heyecanlandıran yer burası oldu açıkçası. Bir an önce burayı açmak istiyorum. Ee, yeni alanlar bu kadar arkadaşlar. Adamız bu kadar. Buradaki. Dediğim gibi hepsini meyve toplayarak halledeceğiz.
Ee, şimdi meyve toplamasıyla ilgili de birkaç bilgi vermek istiyorum. Yine bu sol üst köşede fotoğraf çekme butonunun yanındaki ikonu görüyorsunuz. Oradan takip ediyoruz görevimizi aslında. Dediğim gibi ben muz toplaya toplaya bu Island Boat'u, yani bu adaya gelmemizi sağlayan botun kilidini açmıştım. Şu anda hala az önce de gösterdiğim gibi simlerime muz ektirmeye devam, muz ektirmek değil de ağaçtan muz toplattırmaya devam ediyorum. Eee Ve e, burada bir çubuk var, görüyorsunuz turuncu bir şekilde doluyor. Ve altında da Next Prize yazıyor. E, yani sıradaki e, ödülden bahsediyor arkadaşlar. Next Prize'ın anlamı bu. Ve üç yüz seksen yazıyor orada. Yani üç yüz seksen tane daha muza ihtiyacım varmış. Benim sıradaki alanı açmam için, yani ikinci kutucuğu da açmam için. Bu kutucuklarda da şeyler var bildiğiniz gibi. Az önce gösterdiğim alanlar var. Yani muz toplaya toplaya buradaki bu çubuğu dolduruyoruz. Ve e, sırasıyla bu alanları açmış oluyoruz. Ee, şimdi burayı muz toplayarak yapıyoruz dediğim gibi. Ama bu tarafı geçtiğimiz zaman, şuraya geldiğimiz zaman şöyle göstereyim. Ee, bu ikili kutucuğun üzerinde Ultimate Relaxation yazıyor. Ve bunu muz toplayarak yapıyoruz. Fakat ikinci alanımıza görüyor, geliyoruz. Sun, Sun and Swim yazıyor. Ee, burada da farklı bir meyve topluyoruz arkadaşlar. Ee, meyvenin adını tam bilmiyorum ama İngilizce adı Dragon. Ee, Türkçesini bilmiyorum. Ee, bu meyveden toplamamız gerekiyor ve bu kısma geldiğimiz zaman da e, zaten bize o ağacın da kilidi açılacak. Mesela şu anda benim için kilitli. Size de ilk açıldığı zaman kilitli olacak. E, bu çubuğu doldura doldura bu kısma geldiğimiz zaman bizim için bu ağacın da kilidi açılmış olacak. E, altta meyveleri görüyorsunuz. Orada muz var. Bu dediğim e, meyve var. Ananas var. Bu şekilde meyveleri görüyorsunuz. Onlardan kaç tane topladığımızı da görüyoruz. Mesela ben muz toplattırıyorum. bin altı yüz yetmiş tane muzum olmuş. Ee, bir sim dört buçuk saatte beş yüz tane muz topluyor. Ee, diğer meyveleri de görüyoruz. Sırası geldikçe o meyvelerden de biriktireceğiz ve biriktirdikçe az önce gösterdiğim alanları açacağız. Siz de buradan takip edebilirsiniz. Ve tek e, yaptığımız şey tabii bu değil. Yani e, muz, meyve toplayarak sadece e, buradaki bu adadaki alanları açmıyoruz. Bir de burada farklı eşya setleri kazanıyoruz. Mesela ben ilkini kazandım. Burada görüyorsunuz Rustic Dining yazıyor. Bunları da e, meyve toplaya toplaya kazanıyoruz arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi farklı şeyler var. E, bu ilk kazandığım baştaki Rustic Dining, yani yemek masası setini biraz sonra göstereceğim size. Diğerlerini ben de henüz kazanmadım görebildiğiniz gibi. Bir tane daha set var. Bu şekilde setler var. Bahçe için setler var. Ve e, sahil kıyafetleri var. En sonda görebiliyorsunuz. Bunlar da bu şekilde. Şimdi tekrar bir eve gitmek istiyorum.
Görebildiğiniz gibi tekrar Home Store'a geldim. Ee, ilk başta ba-, Banana Tree yani muz ağacından e, tanesi dört bin simoleon'a dört tane almıştım zaten. Burada başka Queen Flower Patch diye bir şey gelmiş. Bizim normal tarlamıza benziyor ama biraz daha farklı. Onu da göstereceğim şimdi, ne olduğunu anlatacağım. Daha sonra buradaki diğer e, ağaçları görüyorsunuz. O dediğim Dragon Fruit e, kaktüsünü görüyorsunuz. Pineapple yani işte ananas. Bunları görüyorsunuz. Sırası geldikçe, kilitler açıldıkça bunlardan da alıp bu meyvelerden de toplayarak e, adadaki diğer alanları da açabileceğiz ve diğer eşya setlerini kazanabileceğiz. Şimdi şu e, Queen Flower Patch'i anlatmak istiyorum. Şöyle ben ondan satın almıştım öncesinde, görüyorsunuz. Biraz daha farklı bizim normal tarlamıza göre. Üzerine tıkladığımızda bu, bu şekilde çıkan e, şeyleri görüyoruz. Mesela iki tane seçenek var zaten burada. Bir tanesi en üstteki dört yüz tane muzla. Bu ağaçlardan topladığımız muzlarla alınıyor. Ee, diğeri de on beş S P ile alınıyor. Bunlardan ne çıkıyor peki? Ee, onu da şimdi göstereceğim hemen. Ee, tıkladığımız zaman o seçeneklerden birine bu şekilde bir pencere çıkıyor önünüze arkadaşlar. Daha önce biz e, Simoleon Sprout yetiştirirken e, tarlamızda biliyorsunuz meyveleri bir araya getirdiğimiz zaman para kazanıyorduk. Ee, burada da bu arı ve uğur böceği görüyoruz burada. Bir de tırtıl var. Onları bir araya getirmeye çalışıyoruz burada da. Yine bu yeşil e, oynat tuşuna basıyoruz. Bu yine bir fotoğraf bu arada. Ben az önce yapmıştım. Size fotoğrafını çekmiştim. Şu an oradan gösteriyorum. E, altta da zaten kaç tane hayvanı bir araya getirince ne kazanacağınızı görüyorsunuz. Yine muz falan kazanıyoruz burada. X P kazanıyoruz şeklinde. Bir de göstermek istediğim bir şey daha var bu meyve toplama olayıyla ilgili. Ee, bunu biliyorsunuz ki biz e, simlere verdiğimiz görevleri erken tamamlamak için L P veriyorduk. Ama bu muz toplama olayında S P veriyoruz. Bu şekilde bir farklılık var. Bunu söylemek istedim. Ve e, saat başına aslında L P veriyorduk ama burada öyle değil. Mesela dört saat için dokuz tane S P istiyor. Bu şekilde. Bu arada maksimum dört tane ağaç alabiliyoruz. Söylemiş miydim bilmiyorum ama dört tanesinden sonrayı kilitliyor. Alamıyoruz. Bu meyve toplamayla ilgili olanlar bunlar arkadaşlar. İşte bu adadaki, e, kilit, adadaki kilitli alanları açacağız. Bu şekilde gidecek. E, bir de Sevgililer Günü güncellemesiyle gelen yeni evler var. Mesela ev yerine tıklıyoruz. Görebildiğiniz gibi, e, iki tane seçenek çıkıyor artık. Üstte görebiliyorsunuz. Bizim bildiğimiz standart evler bunlardı. Şimdi de sağ tarafta yeni bir kategori var. Görebiliyorsunuz. Buraya dört tane yeni ev gelmiş. Bunları göstermek istiyorum. Ben de hiç bakmadım bunlara. Şu an bakacağım. Satın almadan inceleyebiliyoruz biliyorsunuz artık.
Fiyatı bende yüz doksan dokuz bin simoleon ama tabii ki herkese göre değişiyor. Sahip olduğunuz şehir puanına göre, e, değişiyor. Oyunda ne kadar geliştiğinize bağlı. Yani burada size iki milyon simoleon da isteyebilir. Dolayısıyla fiyatı üzerinde durmak istemiyorum ben şu kadar falan diye. Çok da muhteşem bir ev değil. E, mutfak var. Böyle bir oturma odası var. Yatak odası. Burada de- değişik bir şey var. Çocuk odası yapmak istemişler herhalde buraya ama gerçekten çok saçma. Ee, hiç beğenmedim evi. Küçük de bir banyosu var. Bahçesi de böyle. Diğerlerine bakalım. Umarım onlar daha güzeldirler. Bu ev birazcık daha iyi. Birazcık daha pahalı öbürüne göre. Ama çok bir şey fark etmiyor. Aslında daha güzel evler yapabilirlermiş. Yani bizim standart evlerimiz bile, normal evlerimiz bile bence bunlardan daha güzel. Niye böyle bir şey yapmışlar anlamadım. Üçüncü evimize gelelim. Aa, bu çok sevimli. Mutfak, küçük bir mutfağı var. Böyle bir oturma odası var. Yine küçük bir yatak odası. Küçük ama çok sevimli geldi bana ev. Böyle bir dinlenme köşesi gibi bir yer daha var. Burada kitaplık ve kanepe koymuşlar. Bir de küçük bir banyosu var. Şöyle de bir bahçesi var. Buraya balkon yapmışlar. Patio. Balkon yapmak için olan görevi de bu arada kanalımda bulabilirsiniz. İsmi Peaceful Patio. Hoşuma gitti bu ev. Diğerlerine göre en azından daha iyi. Şimdi son evimize bakacağız. Bu da yeni gelen en pahalı ev.
Bu ev de hoşuma gitti. Böyle bir şömine, bu şömine yeni gelmiş. Böyle bir şömine yoktu. Home Store'a geldi mi bilmiyorum. Sadece eve özel bir şey mi? Yatak odası var. Bir yatak odası daha var. Ebeveyn banyosu var bu taraftakinde. Evet, burada bir çalışma masası var. Pahalı bir şey bu. Bu eve koymuşlar. Burada da böyle bir mutfağı var. Bahçesinde şu şekilde bir bölme yapmışlar. Bu evde bu kadar. Ee, bu videoda anlatacak olduğum şeyler de bu kadar arkadaşlar. Ee, biraz karışık olmuş olabilir bu meyve toplama ile ilgili olan yerler, o alanları açma ile ilgili olan yerler. Ee, aklınıza takılan bir şey olursa sorarsınız ve cevaplayabileceğim bir şeyse cevaplayabilirim ben de. Ee, o zaman bugünlük bu kadar diyelim. Sonraki videolarımızda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.